Merhaba arkadaşlar, Anabacı kanalına hoş geldiniz. Her 2000 like'da yeni bir video atmaya çalışıyorum. O yüzden video destek olasınız varsa like atmayı unutmayın. Şimdi 3 silahsor destesiyle oynayacağız. 3 silahsor güçlendi, daha denemedim. Bir de sıralamamız da fena değil şu an. Bu kısa sezonlardan bir tanesi bu arada. Dünyada 171. sıradayız. Millet kasmaya başlamış Muhammed Light da. CRL 2026 klanında lan, içeride yak daha yeni birinci oldum. Bir de tweetini gördüm ben. Seneye daha güçlü döneceğim diye. Ulan sanki ikinci mi? Ya ikinci olsa yine anlarım. <laughs> Adam birinci bitirmiş, seneye daha güçlü döneceğim yani. Daha ne olacaksın oğlum? Neyse, ilk rakibimize geçelim. Avcı ile başlayalım. Herkes hayalet oynuyor zaten. Bu DS'de baskı yapacak bir kart yok ha. Bir de hayalet haydut falan olsa güzel de. Bunu gördüm metadan. Bir de domuzcuklar evrimini almamışlar. Niye almadılar acaba? Ben alayım ya bu maçtan sonra. Direkt kopyaladım da fark etmedim. Domuzcukları bölelim. Bu adam 3 silahsor oynuyor. Kraliyette oynuyor ve 3 silahşöre karşı sıkıntı çıkartabilir yani. Hem hayaleti var. Hayaleti sürekli buz golemi falan atmak lazım. <laughs> Başka atacak tank kartı pek yok. Oo, iyi vurduk be. Ana kule falan açmayı akıl edemedim. Oo, 3 silahşör. Bir de buz ruhu. Avcı şeylere vurmasın diye. Ah be, dondursana onu. Allah'ım ya Rabbim. Piç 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 piç. Bak boşu boşuna hasar yedik. Şeye yazar. Buz ruhuna yazar abi. Sola ne atacak? Varil atarsa tomruk. Sıfırlayalım bir. Barbar vurmadan öldü. Barbar vurmadan öldü. Tam zamanda iskeletler. Avcı koyamam abi. Zaten soldan hasar yemiştik. Sağdan da vuruversin bir iki tane. Şimdi bir anda kraliyette batarsa ne yapacağım? Mesela örneğin düşünelim abi, her şeyi düşüneceğiz. Avcı atıp domuzcuklar atarım çünkü balıkçıyla çekmeye kalkar. Tamam, sağdan atalım domuzcukları. Sağlam gelemesin diye. En önden gelmedi sonuçta. Ama şimdi nereden geleceği çok belli değil. Ah be, balıkçı çekmesen onu var ya, avcının vuruş boşa gidecekti. Neyse. <laughs> 3 slasher atıyorum yine. O sağ tarafa bir şey atmaya gerek yok ya çok da. Ne diyorsunuz? Gerçi avcı sağlam indiriyor ondan. O son vuruş yaparsan söveceğim. Evet, vur yaptı bile, sövmüyorum ya. Adam ruhu o yüzden attı galiba diyeceğim. Yok, iskeletleri de tahmin etmiş olabilir. Elimde iskelet yoktu yani. O kadar mal olabilir mi? Geliyor evrimli hayalet. Aman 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 aman. Avcı atalım. Evrimli iskeletler. Tahmin eder mi hemen? Aa, oğlum evrimli iskeletler hile gibi ya. Buzruğunu çıkaralım o zaman. Evrimli iskeletler kalsın. Bir dahaki maç domuzcuk alasım var. O kadar evrimini açtık, bari oynayak. Güzel. 3 silahşörü bölmemiz lazım. Sağdan iki tanesi gitsin, riske girmeyelim. Bir anda kraliyet deviyle gelebilir. Ben olsam girerdim mesela. Bunu da düşüneceğim bölerken. Ne kadar garip bölündüler. Buz ruhu. Buz golemi. Domuzcukları yine bölelim. Fena gidiyoruz ha. Dur bakalım.
İyi. Sağdan vurduk. Adam zaten onu bilerek ayarladı yani. O kulenin canı daha yüksek diye. İskeletler. 3 silahşör mü atsam? Evet. Amına. Tövbe tövbe. <laughs> Aman aman. Oy işte buz ruhu bu sen. Aa! Hayır. Ulan elektro ruh. Hayır lan. Allah kahretmesin. Soldan da baskı. Sağdan da. Aa, ulan buz ruhunu şey atsaymışım keşke. Maçı kaybettim. <laughs> Savunabilir miyim lan? Domuzcuk mu atsaydım? Hayır. Oh. Çok iyi. Soldan domuzcuklar. Alalım lan şu maçı, ben hak ettim ha. Ha? Teşekkür ederim. Yani çok iyiyim kanka. <laughs> Buz golemi ile başlayalım. Domuzcukları ekledim bu arada. Bir önceki maç evrimli buzru maçı kurtardım ya. Neyse yapacak bir şey yok. Evrimli iskeletleri iyi iş yaptı. Yani onu kurtardı diyebiliriz. Ne oynuyorsun sen? Serseriler bomba kulesi deme bak. Alev topu var. Adam beyit oynuyor, alev topu almış. Ulan domuzcuklar metası olduğu ne kadar belli ya. Bir de üst silahşörüm var. Alev topu niye herkes doluyor? Dağıtıyorlar ha. Üst silahşör atayım bari. Hazır ola geçiyorlar şöyle var ya, uyuz ediyorlar beni ama dur bakalım. İyi iyi, çok bir şey yemedik. Daha fazla yeriz diye düşünmüştüm ya. Soldan bir buz golemi tanklayalım, Tomruğum hazırda. Bunda çete mete var mıdır acaba diye düşünmekteyim ama Tomruğu harcayacağım. Süper, bir tanesi kulede. Zaten sağdan da vuruyoruz. Oğlum harbiden dehşet durmuyorlar ya. Mini Pekka'dan da tek yememesi <laughs> aşırı hoşuma gitti. Ya tabii büyük antisine yine yıldırım olabilir. Gerçi 9 iksir atıyorsun. Bölüyorsun. Yani sonuçta öyle de bir şey var. Yine sıkıntı değil yani. Üst silahşörün böyle sağlam çok büyük bir antisi var diyemeyiz. Çalışabiliyor her türlü. Avcı atalım. Tam kafasına atıyorum ki sorun yaşamayalım. Küçük büyü yok ya şu an elimizde. Erken insin aşağı. İskeletlerle mi uğraşacağız bir de? Domuzcukları bölelim. Bir sonrakinde evrim dönecek. Deste de aşırı sardı beni bu arada. <laughs> Bak bak. Alev topunu kötü kullandı bence. Şimdiden bir buz ruhu. Ne destesi oynuyor tam olarak çözüm. Havan var mı acaba? Bence havan var bunda. Çünkü tam bir bait değil bu. İskeletleri bölelim. Tamam havanmış. Şöyle buz golemi 3 silahşörü direkt atmaya gerek yok. Avcıyı koydum. Dart Goblin'e tomruk atmayacağım. O avcıyı görmeyecek herhalde diye düşünmekteyim. Doğru muyum? Tamam görmedi evet. Domuzcukları yine bölelim. Dart Goblin'e bir şey atmadım bilerek zaten. Soldan da yemiştik ya. Oo ölüm hasarı. Düşme hasarı. İyi. Rakibin refleksler felç. Buz ruhu aman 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 aman. Sağlam geldi. Sağ tarafa tomruk kritik. Havan vursun ya. Silahşörlere. Evrim iskelet harcayasım gelmedi. Ama domuzcukları bölelim. <laughs> Böleriz yani artık. Evrim iskeletleri de böldüm. Her şeyi bölüyoruz abi. Yapacak bir şey yok.
Aha soldan bir tane evrim iskelet gidiyor. Çoğalır o. Çoğalır. Aa. Ulan minyonları öldürün. Hadi lan. Tüh. Niye ben bu kadar yükseldim bilmiyorum ama kuleye gideceğini düşündüm. Bir yandan domuzcuk atayım ben. Alev topunu iyi yetiştirdi. Belki avcıya atar diye düşündüm de yemedi. Ne yapabiliriz? Alev topu garantici olur. Oğlum dart gel böyle oğluşum benim. Uf. İyi oyundu değil. Kanka şu hareketten sonra bırak. Ya sabır. Yakışıyor mu hiç yani devam etmek şu görselden sonra? Alırsınız lan. Neyse. Döndüremezsin artık diye düşünmekteyim. Domuzcuklar yetiş. Riley gibi basıyorum. Oğlum alırız diye attım yani. Hiç savunacak mıyız? Aa, çok mu büyük konuştuk yoksa? Aldık ya, tamam. Bu kadar riske girmeye gerek var mıydı? Yoktu ama maçı uzatmak istemedim. Güzel maçtı kanka. Eline sağlık. Koyduk. Vallahi güzel maçlar döndü arkadaşlar. 2'de 2 yaptık. Şu an dünyada 98. sıradayız. Yani arada bir buraya video atmayı seviyorum. Siz de dediğim gibi videoya destek olmak için 2000 like geçerse güzel olur. Hatta daha fazla like gelirse de dediğim gibi kanal daha fazla büyürse daha uzun videolar da atmak istiyorum. Yani ona göre yorumlara da yazabilirsiniz. Genelde yayın yok mu yazıyorsunuz ama demek ki olmuyor arkadaşlar. Yani neyse, bugün de Fener'in maçı var. O yüzden böyle video çekeyim dedim. Yayın açmadım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Üstler şurada fena olmuş. Yenir. Artık görüşürüz.